Videomuza hoş geldiniz. Emanet dizisinde heyecan dolu bölümler hızla devam ediyor. Diziye tekrar dahil olan Zuhal şeytanı işleri karıştırmak için elinden geleni yaptı. Zuhal'in amacı hafızası olmayan Seher'i kandırmak, Yaman'a karşı doldurmak ve konaktan kaçmasını sağlamak. Zuhal'in bu planı ilk etapta başarısız oluyor gibi görünse de işler giderek karışacak. Peki gelecek bölümde bizleri neler bekliyor? Seher'in Yaman konusunda karışık olan kafası Zuhal'in ortaya çıkmasıyla iyice karışacak. Zuhal Yaman'ın göründüğü gibi biri olmadığını Seher'e söylemişti. Seher Zuhal'in bu kafa karıştırıcı uyarısına rağmen Yaman'ın çok ama çok iyi biri olduğu kanısına vardı. Ancak işler giderek karışıyor. Yaman sevdikleri için ne denli şefkat doluysa düşmanları için de o denli nefret dolu. Bu yüzden Zuhal'in gelişi veya önüne çıkan biri olduğu zaman öfkeden çıldırıyor. Seher Yaman'ın bu halini görünce bir hayli korkacak. Kafasında Zuhal tarafından oluşturulmuş şüphe tohumları tekrar yeşerecek. Bu durum hiç ama hiç iyi bir şey değil. Zuhal'in bu planı Seher'in hafızasında Yaman'a ait kötü şeyleri hatırlamasına sebep olacak. Bu durum tıpkı Seher'in Yaman'a olan aşkı gibi. Seher geçmişte anımsayamadığı ama hissettiği bir duyguya girecek. Bu Yaman'ın ona geçmişte yaptığı kötülükleri hissetmenin verdiği bir his. İşte bu durum ikilinin arasını bozmaya yetecek. Seher Yaman'dan kaçarken Yaman giderek kontrolü kaybedecek. Zuhal Seher ve Yaman arasında büyük bir uçurumun oluşmasına sebep olabilir. Diğer tarafta ise işler tamamen kördüğüme döndü. Volkan tam bir bela çıktı. Artık yaptıklarının sınırı yok. İşleri giderek fantezi boyutuna taşıyan Volkan yaptığı planla herkesi şoke etti. Volkan Duygu'ya Yaman'ı öldürme planı hazırladı. Volkan'ın bu planı çok iyi görünse de Duygu bu tuzağa düşmeyecek. Volkan belası ise kendi yaptığı plana kendi düşerek sonsuza dek diziden yok olup gidecek.